Ünlü oyuncu Uğur Aslan Hatay'da depremlerde kaybettiği yakınlarının fotoğrafını paylaştı. Afet bölgesine desteğini esirgemeyen herkese teşekkür eden ünlü oyuncu ilk günden bugüne memleketime desteği gelen, emeğini ve yüreğini bize şefkatle açan her kimse ellerinden ayaklarından öpüyorum açıklamasında bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kahramanmaraş'ta 6 Şubat'ta meydana gelen 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremler birçok ilde büyük yıkıma ve binlerce can kaybına neden oldu. Kanal D dizisi Yargı'da komiser Eren karakterini canlandıran Uğur Aslan da Hatay'da ailesinden birçok kişi kaybetti. Hatay'da birçok yakınını depremlerde kaybeden Uğur Aslan haftalar sonra sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Acılı oyuncu ölen yakınlarının fotoğrafını paylaşarak zor çok zor ifadelerini kullandı. Aslan bir sonraki paylaşımında da deprem bölgesine desteğini esirgemeyen herkese teşekkür etti ve ilk günden bugüne memleketime desteğe gelen, emeğini yüreğini şefkatle bizlere açan her kimse ellerinden ayaklarından öpüyorum dedi.